Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kardeşim bir önceki videoda son olarak Scorpion'larda bırakmıştık. Scorpion görevleri biraz uzun sürdü. Sebebi mobun çok sık olmamasıydı vesaireydi. O yüzden geldim. Abi Scorpion görevleri kaç XP veriyor? Hemen şöyle tıkladığımızda 3.97'yiz kardeşim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hepsini teslim ediyoruz. Buradan da RD'ye kesmemizi istiyor. Buradan da RD'ye gideceğiz. Bak ben bunu unutmuşum. Şey dedim, yeni feriye geçeriz diye düşündüm. Karşı tarafa geçeriz, Mount'lardan devam ederiz diye düşündüm ama geçirtmedi. Bu RD'lerin XP'leri de iyi diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam <laughs> daha doğrusu yanlış bilmediğim kadarıyla diyecektim. Abi onların XP'leri de görev XP'leri de güzel. Yani görevler iyi veriyor diye hatırlıyorum. Hemen şöyle aldık. Ortalama bir 68 falan kastık. 68'den biraz az. Hadi 67 diyelim. 67 kastı Scorpion görevleri. Bence güzel kardeşim. İdeal. 40 levelde güzel XP verdi. Gap'ımıza devam ediyoruz. 8 gap şeklinde 14.5K SP'ye yükseldik. Hızlı bir şekilde yükseliş gösteriyoruz kardeşim. Teslim görevlerini de verdi. Biz gidelim Red E'ye görevlerini halledelim. Şuradan şu Ravine görevlerini. Ondan sonra kankam Mount'lara geçeriz diye düşünüyorum. Şöyle geldiğimizde Ghost, Red Eye Ghost'lar. Onun dışında bir de ne vardı? Red Eye'e, Dark Eye'e. Aynen. Kırmızı gözler bir de kara gözler olarak geçiyor. Burada şöyle petimizden indik mi? Bu arada biz genelde peti kullanmıyoruz. Onu fark ettim. Bundan sonra daha aktif kullanalım. Hoppa. Bir an kafa <laughs> private'lere gitmiş. Şuradan kardeşim şey yapalım. Hop. Açalım şunları. Petin canı da var değil mi? Var aynen. Vur abi, dağıt burayı. Aa, yanlışlıkla kapattım bir tanesini. Hadi bakayım. Zaten bizim pet bir ağlatmış bayağı bir. O yüzden bir şampiyonu devirmiş tek başına hayvan ya. Ne yapsın? Ha? Ne yapsın bu zalım? Şurada kardeşim hızlı bir kasış yok mu? Böyle bir hızlı kasma videomuzu da eklemeyelim mi kardeşim şöyle? Hop, görevin sonuna doğru elle biraz kasalım ya. Gerçek manada Nuker'i özlemişim. Sadece tek sıkıntısı alan skill'i bir tane olması. Şu alan skill'leri 2-3 tane olsa çok daha güzel olurmuş. Tek atamıyoruz bir de bu arada, fark ediyorsunuz mu? 42'lik moba tek atamıyoruz. Elimizdeki sunla. Bu kaynağı tabii tek atamamamızın asıl kaynağı ne? Asıl problem olması ne kardeşim?
Yani asıl sebebi kanka tek atamamanın bizim skill'lerin gaplı olması. Skill'ler şu an 32 upunda. 32 upunda oldukları için skill'lerin makatakları da düşük. Magatakları. Aynı zamanda kardeşim elimizdekine artı da basmıyoruz. Bir artı da bassak iyi olur aslında. Ne diyorsunuz? Eliksirimiz var mı? Var. 20'liği bir tane doldurmuşuz. 42'likleri aldığımızda bir artı 3 ya da artı 5 deneyelim direktmen. Ona göre bir ilerletiriz, basarız. Kullanırız kardeşim. Ona göre bir cıktız çıktız şov devam eder. Şu kılıç fırlatmayı kaldırırım muhtemelen. Ya da kılıç fırlatmayı bakayım kaç K atıyor? 700 atıyor. Az atıyor. Az atmasaydı. Mesela bakayım bu ne atıyor? Bu 1600 kritik attı. Yok. Bu da az atıyor. Her skill'den sonra bir tane koysam peki nasıl yapar? Şöyle bir tane bundan vursam. Bir tane alttan kaldırım. Öldürmüyor. Yok. Öldürseydi onları kullanabilirdim. Şunu kullanacağım yalnız. Bu sekme atıyor ya. Güzel de vuruyor. 1K falan vuruyor gördüğüm kadarıyla. Yani 32'nin skill olmasına rağmen 1K vuruyorsa benim için her türlü iş görür kardeşim. Birazdan şu görevleri bir bitireyim. Görüşürüz. Kardeşlerim selamun aleyküm. İki elle kasacaktık şurada. Abi görev bitti. Ben videoyu almadım son dakikaları. Bir tık da zor mob. Yani o yüzden de şey yapmadım. Aa, kesti. 42 yapar mı diye düşünüyorum da yani o da çok büyük bir umut olur ya bizim için. 42 yapmasını beklemek de ne bileyim. Ulan şuradan petle geçmem yok mu peki? Pet 3 2 1. Bir daha speed basmayalım. Petle hızlıca geçelim. Cimrilikte markayız bu arada. Bu arada XP şeylerini falan açmıyoruz. Fark ediyorsunuz mu bilmiyorum. Normal şartlarda yani bu XP'leri görünce aklıma ne geldi biliyor musunuz? Hani takside makside kasılırdık ya şeyde onklarda. Dedim Samarkand'da dedim onkların tepesinden bir tanesini koyarım. Zaten GAP da var. Akşama kadar dedim kasar orada. Bunları da o sırada açarım dedim. Ama abi isro olduğu için tabii biz alışık değiliz bu kadar hızlı level almaya. Böyle şey files'larda. Abi ne bileyim. Şey files dediğime bakmayın. Yani ne dediğimi anladınız siz benim. O yüzden kardeşim isro harbi manada XP konusunda da oyuncuya yardım ediyor. Şimdi bakalım. Bu görev kaç XP veriyor? 80 XP burada. Şöyle bismillah dedik, tıkladık. 27 XP tekte verdi. Burada toplamadan verdi herhalde bunu. Bunu aldık tekrar. Leak'e götüreceğiz. Bu leak dediği şey de herhalde kervancıydı. Artık ezberledik odayı. Bir de şu talismanı alalım. Bunu da götürelim abi. Bakalım kesmeden ne verecek. Bismillah dedik. Güzel XP de buradan geldi. 42 olacağız gibi. 42 olduğumuzda da Allah nasip ederse bir FGV gireriz. Bunların hepsi götürme görevleri arkadaşlar. <clears throat> Götüreceğiz. Nereye götüreceğiz? Abi Hotan map'i bizim için başladı. Artık Hotan map'ine geçiş yapıyoruz. Tabii öncelikli olarak şu görevlere gidelim. Doğan'a verelim. Arkamızdan malı aldı, kaçtı, göreve getirmedi falan fıstık gibi sözler duymayalım. Hemen Pet'i şöyle bir yanımıza çağırdık. Bismillah dedik, Pet'e bindik.
Lig ve Liguk. Liguk, Liguk ve Ligak. Gak ve Guk desek nasıl olur? Olabilir. Abi şimdi iki parça burada malzememiz var. Şimdi burada bir ayar çekeceğim. 1000 küsür tane şeyimiz oldu bu arada. Şu friend'i de verelim. 40 levelde şöyle bir şey geliyor. Biliyorsunuz bunu. Alchemy denettirecek. Ve bunun cave'i olacak arkadaşlar. Cave'i de ekstra şey veriyor. Medic'in malzemesini de getirdik kardeşim. Bu Monster by Protection all material. Ha. Moblardan herhalde bizden şey düşürmemizi istiyor. Alchemik materyal düşürmemizi istiyor. Zaten önümüzdeki videolarda bir tane göstermeyi planlıyorum. O yüzden toplasak olur. Blue nasıl basılır tarzında. Şu esansları da toplasınlar. SP SP'dir. Hemen nereye gidiyoruz? Hotan'a gidiyoruz abi. Hotan'daki gerekli outpost'a malı teslim edeceğiz. Şöyle üstüne binelim bunun. Deh dedik mi gidiyor zaten kendisi. TF olacağız arkadaşlar. Kararı verdik. Bundan sonra TF'iz kardeşim. Sizden gelen dönütler Guild'e sorduk. Hani ilerleyen aşamalarda çünkü Guild'e biz birebir yetişemesek de cave meyve gitme muhabbetlerinde Guild'i yalnız bırakmamak lazım. Biliyorsunuz o sıralarda her türlü Guild destek atmam gerekecek. O yüzden kardeşim TF candır. Bizimkiler savaş videosunu papaz yayınlamıştı geçenlerde izlediyseniz. Gene esmiş gürlemişler kardeşim. Onu da ekstradan beyan edeyim. Şimdi şöyle bir fark var. Bu posta kadar yani Hotan map'ine kadar arkadaşlar görevler tekliydi. Tüm outpostlarda görevler bir kere yapılıyordu. Hotan map'i ile beraber bakalım 2'ye 3'e çıkacak mı? Yanlış hatırlamıyorsam burada artmış olması lazım. Yani artış gösteriyor. Ama burada bir sıkıntı görüyor Mount'lar. Mount'larda yani görev çok bir yok gibi. Şimdi şuradan bir Mount görevini aldık toplama. Öncelikli olarak buradan bir teslim görevini verelim. 49 SP verdi kardeşim. Bir de burada Mount kesme görevi var. Şöyle aldığımızda bir bakalım görevler kaçta kaç. Gördüğünüz gibi 2'ye çıktı arkadaşlar. Yani normalde tek olan görevler burada tekrarlanabilir moda geldi. Şöyle Mount Blade'i falan gördüğümüz zaman alanları burası olarak gözüküyor ama Bard var. Bard'ın yakınına kase atılmaz arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Çünkü Bard harcar. Bard char dediğin char abi hızlı atak yapıyor. Seni bir tık geride bırakır, egale eder. O yüzden Bard'ın yanına koyulmaz. Yani bir de şak diye vurur yani. Geride bırakır seni. O yüzden biz ne yapacağız? Buraya da koyabilir miyiz? Koyamayız. Çünkü burada da geziyor bir tane Bard. Bunlar iki kişilerdi. Sabahtan beri görüyorum bunları. Bu skorpiyonlara vesaire buradan gidiyordum. Şuraya salalım. Gene zalım orada ama yapacak bir şey var mı? Yok. Şimdi buraya çarı salıyoruz abi. Kasılma alanı dedik. Başlat dedik. Çar burada blue'sunu, şeyini, osunu, busunu, buff'ını, muff'ını açıyor kardeşim. Ondan sonra direkt yapıştırıyor. Direkt çarı koruyor zaten peti. Pet de zaten atak yaptı benimle beraber. Bir tane Nuke'yi vurdu sonra buff'a döndü. Neden anlamadım. Snow'u otomatik açtırmıyordum. Snow'u bundan sonra açtırmam gerekecek arkadaşlar.
Hoppa. Snow'da otomatik açtırırız ölmeyelim diye. Ona göre bir şekil yaparız. Buradan artık devam ederiz kardeşim. Bu outpost görevleriyle beraber uçmaya hazırız. Yani EXP kasıyoruz. İyi geldik. 41 olduk. 42 oluruz muhtemelen. Yani bugün olmayız, yarın oluruz. Görevler mörevler de var. Bunlarla beraber ilerleriz kardeşim. Her türlü rahatlaşırız. XP ile beraber hani görevin ne XP verdiğini de sizlere gösterdik mi? Müktür. Diğerlerini zaten elimizden geldiğince gösterdik. Diğer outpostlarda görev kalmadı. Hatta bunu şöyle kontrol edebilirsiniz. Quest'e gelip Doğank bölgesini Jangan değil, Doğank bölgesini tıkladığınızda şöyle görev kalmadığını göreceksiniz. Sadece ne görevleri kalmış? Neymiş bu? Ghost Bombs'muş kardeşim. Bunu almamışız. Bir de burada işte Earth Boss dişleri varmış. Earth Ghost dişleri. Bunu almamışız. Onun dışındaki hepsini fulllemişiz kardeşim. 41 level olmuşuz. Burada da 42 olduk mu direkt sunları çekiyoruz. ACC'leri çekiyoruz. Ondan sonra bir FGV show yapıyoruz kardeşim. Bakalım. İyi şeyler yapmaya çalışacağız gene. Burada mesela sunları ACC alabilirim. Bir de bu map'e geçmemiz önemliydi. Onu da ekstradan beyan edeyim. Neden önemliydi? Şu yüzden arkadaşlar, bu map'e kadar, tamam mı? Soldier token kasıyorduk. Soldier token mesela şu an 1500 gözüküyor. Bu 1500 Soldier token'ımızdan kardeşim bize 500 tane sadece şey gelecek. General token gelecek. Tokenlar düşüyor ama bunları değiştirmeyi düşünmüyorum. Diyeceksiniz ki neden? Yani sayıyla değiştireceğim. Şöyle bir şey. Koşmayı falan bunlarla alacağım. Yani buna çevirip bununla almaktansa bununla almak daha mantıklı. Petresidir, pet canıdır. Hepsini onunla almayı planlıyorum. O yüzden Soldier token biraz lazım olacak. Yani daha ucuza almış olacağız. Aynı yani 3 tanesini alacağımızı bir taneye almış olacağız kardeşim. O yüzden şu anlık Soldier token devam ki. General token'la da set ağırlıklı oluruz muhtemelen. O şekilde ilerleriz. Görevi de şöyle gösterelim tekrardan kendimize. Ben çünkü ara ara bakıyorum yetişsin. Mob az. Yani o mob azlığından sıkıntı çekiyoruz şu an. Allah nasip ederse bu manklardan sonra inşallah çoğalmaya başlar. Çoğalmazsa da sıkıntı. Belki ISRO'nun genel sıkıntısı bu. Mobun az olması. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde devam edeceğiz. 16.5K'ya kadar bir SP birikmiş gördüğüm kadarıyla. Şimdi çardakini de almadık. Şehre gidince bunu da alsaydık 16.5K'ydı kafadan. Toparlıyoruz, toparlıyoruz. SP'miz, MP'miz toparlanıyor. SP, MP ne alaka bilmiyorum da. SP'miz toparlanıyor kardeşim. XP'miz de toparlanıyor. Şu an itibariyle 9 gapiz. 9 gap gidelim mi? 6'ya falan mı düşelim? Ne diyorsunuz? Bu konudaki fikirlerinize de açığım. Bir FGV'yi 9 gapla döneriz. Ondan sonra bakarız duruma nasıl oluyor, ne oluyor. Duruma göre bir değişiklik yaparız. Aynı zamanda dediğim gibi 42'lik silahlara artı basmamız da gerekecek. Ona göre bir ayar da vereceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzeresiniz. Allah'a emanet. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hem linklerden ulaşabilirsiniz hem de kardeşim videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.